Antalya'da dur ihtarına uymayan, ehliyetsiz sürücüyü kovalayan polis memuru kaza yaptı. Antalya'da ekiplerin dur ihtarına uymayan ve uygulamadan kaçan bir sürücüyü kovalayan polis memuru kaza geçirdi. Edinilen bilgilere göre kaza dün saat 22 sularında Kepez'e bağlı Mehmet Akif Ersoy Mahallesi Yeşilırmak Caddesi üzerinde meydana geldi. 09 ALK 862 plakalı motosikletin sürücüsü Metin K., ekiplerin dur ihtarına uymayarak kırmızı ışıkta geçti ve yoluna devam etti. Bunu fark eden trafik polisleri motosiklet sürücüsünü kovalamaya başladı.
Galatasaray o zaman tableti getirdi.
İsminin Atakan olduğu öğrenilen polis memuru ise sürücüyü kovaladığı sırada 07A 5538 plakalı motosikletinden dengesini kaybederek düştü. Kazayı fark eden diğer polis memurları durumu sağlık ekiplerine bildirdi. Motosikletten düşen, dizinden ve boynundan yaralanan Atakan isimli polis memuruna ilk müdahale sedyede yapıldı. Yaralanan polis memuru Kepez Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Uygulamadan kaçan motosiklet sürücüsü Metin K. ise bir süre sonra ekipler tarafından yakalandı. Metin K'nın ehliyetsiz olduğu için kaçtığı öğrenildi. Ekipler kaçan sürücüye gerekli cezai işlem uyguladı.